Ahiretteki en büyük pişmanlık ne olacak biliyor musunuz? Niyeti kaçırmak. Çünkü bakacaklar, diyecekler ki ya, ya ben bu kadar amelle makul bir niyette bulunmuştum. Şimdi bakıyorum da ya niyetimi büyük tutsaymışım keşke diyorum ya. En büyük pişmanlık niyeti küçük tutmaktan meydana gelecek diye sanıyorum. Çünkü niyetini büyük tutanlar niyetlerine nail olacaklar. Çabasını ortaya koymak kaydıyla. Çabasını ortaya koymuş, niyetini ama büyük tutmuş. Öyle büyük hayaller kurmuş ki Allah Azze ve Celle'nin o dünyasında dünya kadar büyük niyetler. O yüzden niyetinizi büyük tutmanızı salık veriyorum. Yapabileceğim en büyük tavsiyenin bu olduğunu düşünüyorum. Hocam benim zekam o kadar el vermez, benim takatim o kadar. Ya sen sana ait olmayan yetersizliklerinle niyetine hudutlar koyma. Sen niyetini büyük tut. Sana imkanlar yaratacak olan Allah Azze ve Celle. Kullun müyessarun lima hulika lehu. Kime ne yaratılmışsa ona o müyesser kılınır. Ama niyetimizi seçmek bizim elimizdedir. Niyetimizi kendimiz büyük tutalım. Donanımımızı sağlam yapalım. Cenab-ı Hakk'ın insanlığa gönderdiği, Allah'tan gayrı kulluğu reddeden, etrafımızdaki insanların ulaşması, buluşması ve ihtiyaçları o kadar çok ki erkeğiyle kadınıyla. Buna sarılalım. Resulullah'tan bize miras bu tebliğ sürecinde zincirin bir halkası olalım. Ölürken gözümüz arkada kalmasın.